Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yanımızda Serkan yok. Sebebini ben de bilmiyorum. <laughs> Büyük bir ihtimalle <laughs> hamile kalmış.
Hamile, hamileymiş. <laughs>
Arkadaşlar e, cümleden hepinizin bu arada e, ne diyorlar ona, Ramazanınız işte şerefi gelsin vesaire. Nasıl <laughs>
Şerif gelmeden. Ramazanınız mübarek olsun de.
yani, Ramazanınız mübarek olsun arkadaşlar.
İyi bayramlar baba.
Çoktandır video gelmiyordu. Bundan önceki attığımız bir tane video vardı. İsa'ya bir pusu yapmıştık. Bilgisayar pususu. Bilgisayarını yakmıştık. O videomuzu kaldırdılar. Sebebini inan ki ben de bilmiyorum. Kaldırsınlar, sıkıntı yok. Herkes aynı videolardan yapıyor. İsa'nın arkadaşı Furkan diye bir arkadaşımız bize bu akşam katıldı.
Kozluktan geldi bir beğeni. <laughs>
Ordu'nun Ünye'nin e, Terme, Terme Samsun'a bağlı bir Kozluk köyü var.
Her mesaf.
Oradan geldi arkadaşımız. Bizden biliyor yani. Çocukluk arkadaşı desek yeridir. Arkadaşlar bugün e, Ünye'nin Çimento mevkiinde TOZKOPARAN mağarası var dediler. Bilmiyorum nasıl bir yer, nasıl bir yer. Yani gittik daha, yalan konuşmaya da gerek yok.
Ben yok.
Kar yağmadan önce bir kere gitmiştik oraya. Ee, gündüzleri bir şey belli olmadı ama gece ses geldiğini iddia ettiler. Ne kadar doğru ne kadar yalan, bir de biz gece gidelim, bir de gece bakalım diyerekten yola çıktık. Ee, buradan sonraki videomuzu da yol boyunca çekeceğim ama kaskın şey motorların sesi çok ağır çıktığı için buraya bir inceden böyle bir müzik koyacağım. Bilginiz olsun. Hepinizi çok seviyorum. İzlemede kalın. Şimdi arkadaşlar biz az önce geldik buraya, gördünüz. Orada zaten kameranın bitimini yaptık. Niye diye sorarsanız şimdi TOZKOPARAN mağarası yukarısı.
Şurada tabelası da var.
Evet, tabelayı da göster kardeşim.
Bakabilirsiniz.
Tamam, yeter bu kadar.
<laughs> Daha dipten geliyor.
<laughs> Şimdi arkadaşlar TOZKOPARAN'a normalde çıkacaktık. Karşıdaki binada, yani karşıdaki oturan dayılarla sorduk. Dayılar diyor ki oralarda diyor zifiri karanlık. Oraya gidecekseniz bile diyor akşam saatlerinde gidin, öyle ses duyarsınız. Tarzında söyledi bize.
Yani hava kararmadan diyor.
Hayır, hafiften yani tam kararmaya yakınken gidin, o tam sesler geliyor diyor. Gece diyor orada diyor. Birisi aynen iki gözümsü.
Akşam ezanından önce kısacası.
Hani tutup da bu saatlerde gidilip de işte başka bir şeyler gelir.
Adam uyuyormuş şurada.
Adamlar <laughs> bilmiyorum, daire sahipleri de var orada, binalar da var. Adamların özel mülkünden geçiyoruz bize. Sıkıntıya düşmeyelim diyerek biz oradan vazgeçtik ama şurada dayı özellikle bize dedi ki evin tam karşısında bir tane eski bir evi var. Özellikle orayı da söyledi bize. Dedi ki
Peki orada esrarengiz bir olaylar olduğunu söyledi. E, sesler geliyormuş.
orada da zaten yaşlı bir dayı varmış. Dayı öldükten sonra böyle sesler geldiğini iddia etti dayı bize. Yani yukarıdaki seslerin e, bir tık altını diyelim. Yani o yukarıdaki sesler daha da fazla var diyor ama diyor. Neyse arkadaşlar şimdi uzun lafın kısası yavaştan geçelim buraya. E, hatta şu şekilde söyleyeyim. Dikkat et ama çukur suya buraya girme.
<laughs>
<laughs> Bir ara suya girdi öyle girme çamura. <laughs> Şimdi arkadaşlar normalde şartlarda ee, ya biz niye böyle videolar çekiyoruz? Ben onu da bilmiyorum da. Bir gün bir gün birimize birisine bir şey olacak.
Bir söz Bak önemli bir söz.
Ya şöyle.
Söyleyeyim mi? İsa Vatan Belli ki <laughs> Instagram takip edin.
Şunu, şunu bir ekleyin ya. <laughs> Bunu bir ekleyin. Böyle, bu, bu, <laughs> bunu bir geçirin, anladın mı?
Bu, buna bir basın de.
Oğlum nasıl konuşuyoruz şöyle konuşuyoruz? Geri zekalı.
Çarpıcı
Çarpacağız göreceğiz hepimizi yine bunu. Hadi sen kekenesin, kekenesin.
Ha be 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 be.
Ne diyorsun?
Oğlum bak kikeme derim.
Tamam ya.
Bak kikeme derim derken kikeme derim. <laughs> Ben kendime barışık bir insan barışık.
Şimdi arkadaşlar şaka maka derken biz bu gidişte az araba gibi kenara geçin. Motor gidiyormuş.
Bu araba bize bir şey koyar.
<laughs> Motoru falan karşıdaki binayı da bak. Hemen geç göster kardeşim orayı karşıya. Hemen sol tarafa doğru dön. Tamam bak göster buraları. Bak burada da, yaşlı dayının ol kim?
Emirhan. Ya beklesin ama. Beni arar şimdi.
Burada yaşlı bir dayının, yaşlı bir dayının olduğunu iddia etmişler dedim ya. Yani bu tarzda videolar olduğu için
Dayım çamaşır yıkarken özellikle sabun kaçmış yapıyorlar de.
nasıl sesli? Şimdi burada dayının öldükten sonra çok seslerin yükseldiğini ve se se şeyler olduğunu söylüyor.
Allah rahmet eylesin.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Biz bugün işte telefonla konuşuyoruz konuş. Yok mu? Arıyorsun. Şimdi burada biz gidiyoruz ama bir gün bizim başımıza bir şey gelecek kesin. Bak bunu bilin.
Birimizin ağzı götüne girecek herhalde de.
He. Neyse biz gidelim sen.
Telektörü getirelim.
Arkadaşlar burada bir gazı mazı yapmışlar galiba. Lan bir dakika şunu bir akraba ışığı, ışığı tutsana sen.
Yakında biz ölürüz. Ulan amcamı çıktı.
Oğlum orada bir tane daha var. Aa sus lan burada biri var.
Oğlum nasıl?
Baba acım oraya bak, acım oraya bak, acım oraya.
Yok lan yok oğlum ya.
Oğlum biri var ya orada. Şş, kim var lan orada? Oğlum biri var ya orada. Oğlum yerde de biri yatıyor. Şş, sen kimsin oğlum? Oğlum kim lan o? Oğlum bilmiyorum, yerde biri yatıyor.
Selamünaleyküm.
Ne? Ne oluyor lan? Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Kardeş sen kimsin? Seni ananı sikeyim. Gelin geliyor.
Oğlum gün ağzını sikerim.
Oğlum kim o?
Hiç bilmiyorum.
Kameraman. Yaklaş. Sen kimsin oğlum? Sıcak çıkardın lan. Sen kimsin oğlum? Dur dur. Kameraman dur. Oğlum sikeyim.
Ne yapıyorsun?
Sen kimsin oğlum?
Lan.
Ateşçi oğlum. Kim lan o? Başka biri var mı lan burada?
Kardeşim. Alo.
Oğlum sana ne oldu lan?
Alo. Alo.
Sana ne oldu lan? Şşş, alo.
Kardeşim.
Oğlum kim bu lan?
Oğlum.
Ha, bak bak bak.
Oğlum, oğlum, oğlum. Sen kimsin lan? Dur şuraya. Dur şuraya. Çabuk lan be.
Lütfen gidelim. Gel içeri.
Sen kimsin?
Abi beni birisi kaçırdı ama kim olduğunu bilmiyorum.
Kim, nasıl bir şey benziyor oğlum? Sağa sola bakın lan. Sağdan soldan gelmesin.
Sen öğlen ne yaptılar?
Bıçak attılar. Kelebek attılar diyor piç. Sen kimsin oğlum?
İyiymiş ha.
Bu köyde misin sen?
Yok.
Kardeşim.
Abi.
Kardeşim sen, kardeşim sen buraya nasıl geldin oğlum? Bir anlatsana bize şunun derdini ya.
Abi arkadaşlar ben buraya gezmeye geldik.
Evet.
Toz koparana geldi sonra arkadaşlar seni bıraktı kaçtı.
Evet.
Kayıp mı ettin?
Kaybettim.
Sonra İçindeki adam kimdi peki?
Ondan sonra buraya tanıyamadım.
Oğlum bu ne alaka lan? Ne oluyor amına koyayım ya?
Ben de anlayamadım.
Oğlum bu da onlardan olmasın amına koyayım. Hocam sen nerelisin? Hangi köydensin?
Ünye'deyim abi.
İyi, yakışıklı iyi.
Oğlum Ünye'nin diyor da bu, bu da hiç iyi söylemiyor ha.
Abi burada lan.
Hani lan ondan sikeyim. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Çektim buraya. O neydi ya? Ha?
Bak orada bir şey var bak bak bak.
İsa oğlum.
Bak orada bir şey var.
Ne var orada?
Oğlum tırka parka gibi bir şey var.
Az yaklaş, yaklaş şimdi. Şu yanınıza tutun. O, o işareti güvenmiyorum bana bu yanındakine.
Sen ismi ne? Sermet.
Oğlum sen kimsin? Oğlum sen kimsin kim? Az yaklaşma fazla oğlum. İsa yaklaşma oğlum. Bak laf dinle. En son gittiğinde bu ağzımıza sıçılıyordu. Sen kimsin oğlum? He? Kimsin oğlum kimsin? Kim? Az önce bıçak attın. Eee ne? Maymun gibi hareketler yapıyor gel. He? Ne ayaksın oğlum sen? Ne ayaksın oğlum? Buraya gel buraya. İçe bak. Oğlum burada orman yakıyorlar ha. Oğlum burada ne oluyor lan?
Avlu hangi bir şey orası?
Senin telefon lan sen.
Evet benim.
Değil mi?
Kapat şunun ışığını.
Üstünü kapat.
Bir de ışık açmış oğlum çocuk lan o.
Al, al, anlamadım ki.
Şşş, çocuk lan o.
Amca ben boşuna.
Furkan.
Çocuk da o ya.
Oğlum çocuk bakıyor lan hemen korkutmanın peşinde piç. Oğlum acaba bu dedenin orada ölen dedenin acaba şey mi Orada falan mı sorun ya?
Sordum onu mu? Şu içeride bakalım lan Bundan şöyle bir yazı bulduk.
İçeri bakalım.
Patlama sahası girmek yasaktır.
Girelim mi abi?
Ham madde ocağa girmek yasaktır. Ünye Çimento. Ananı sikerim işte. Kuş kalkıyor bak. Hadi. Şu içeri bir bakalım bir.
Bak bu içeride ne var? Aa burada kapı da var lan.
Oo, oğlum bunlar barıcıların mekanı olmuş lan.
Oğlum valiciler ne var lan bu yerlerde? Oğlum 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 var ha. Oğlum sikeyim.
Ananı sikere.
Oğlum sikeyim.
Oğlum.
Evet nerede?
Oğlum çocuk nerede?
Abi çocuk kayboldu.
Evet.
Oğlum o çocuk bak ben size bir şey söyleyeyim, o çocuk onlarla.
Evet.
Evet neredesin oğlum? Oğlum bak bir şey söyleyeyim, o çocuk o.
Furkan Servet nerede?
Nereye gitti o görmedim ki.
Oğlum senin yanında değil miyiz az önce?
Benim yanımdaydı, bir anda kayboldu abi.
Ben bir şey söyleyeyim ya. O çocuk o, o çocukla beraber ikisi beraberler. Bizi bak Tonga'yı düşürüyorlar.
İkisi birlikte bence onlar.
Bak bizi Tonga'yı düşürüyorlar abi çıkalım.
Aynen.
Bak benim beni dinleyin. Abi çıkalım valla çıkalım.
Gidelim hadi.
Oğlum. Görmüyor musun lan fırlamayı? İçi.
Oğlum ne oğlum?
Ben size bir söyleyeyim mi? O ipne ikisi birler. Tamam mı?
Oğlum öyle birinin amına koyayım.
Oğlum neye bizi Tonga'yı düşürüyorlar orada? Çocukla di diyalog yap. Çocuk konuşmasını bile bilmiyor.
Ay be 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 be. Oğlum şaka maka da.
O çocuklar beraberler ha.
Beraber de onlar.
Oğlum bu çocuk bize niye bir çak attığını anlamadım ben.
Bıçak ne mi?
Ha.
Bir, bir bıçağımız daha olsun boş ver. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Satarız ama.
O çocuk bak o çocuklarda bir şey var. Bu, o, bak şöyle bir anlatayım. Az şu, bir söyleyeyim arkadaşlar.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi?
Kapatın motorun oraya gidince anlatacağım size.
Şu
Şimdi arkadaşlar normalde buraya kadar geldik biz ama çok saçma bir olay yaşıyoruz. Bana kalırsa bana sorarsanız yüzde doksan dokuz.
o o evin çocukları izin aldık ya biz. Onlar bize bence oyun yaptı bana göre. Bana göre.
Bak o da olabilir ama dedenin torunları da olabilir. Anladın mı?
Tamam da o ibne orada baygındı, dağılırdı, hep hemen etti.
Az yakın kadar olur. Belki de o zaten çocuk konuşmasını bilmiyor. Yalanlara yere yatırmış da olabilir yanındaki çocuk. Anladın mı? Belki de bize yani bir şey, belki de bizi tuzağa çekmeye çalışıyorlar abi amına koyayım.
Ya anlamadığım noktası yok. Oradan koşuyor, ibne çat çatıda çıkıyor. Çatıda, çatıdan koşuyor, arkada çıkıyor.
İşte bak orada da bir alternatif var. Niye diye sorarsan adam direkt gitmesine rağmen hemen yanımıza bitiyor.
Ya ama bir de şöyle. Ya buranın konumunu çok iyi biliyor. Nereden gireceğini biliyor.
Abi alakası yok, her taraf açık ya, gözünü seveyim. Nereye çıkacak? Ama bu yol çok saçma senin dediğin gibi.
Ama oradan kaçıyor, çatıya çıkıyor. Çatıdan kaçıyor, arkada çıkıyor.
Onu söylüyorum işte, orada bir ipnelik var işte. Yani bu Kayseri'de gelen çocuğu
Ulan bu Selena mı böyle amına koyayım?
<laughs> gülme amına koyayım çarpacağız. Şaka maka şaka biz burada gülüyoruz eğleniyoruz ama az öncekiler yani o çocuklar kim olduğunu bilmiyorum ama yakalarsam hep neyse.
Şimdi arkadaşlar kaydı burada kapatalım çünkü hava cidden soğuk. Hastayız. Ben zaten video çekememizin sebebi zatürreydim ben.
Aynen.
on on beş gün evde hastanede yattım daha doğrusu.
Yattı.
Ondan video çekemedik. Biraz size beklettik. Çok istek oldu. Arayanlar oldu. Allah razı olsun. Halimizi aklımızı sordular. Ee, bundan kendi adıma teşekkür ederim. Ekibim adına da teşekkür ederim. İlginiz ve şeyiniz için çok teşekkürler.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Yine ee, like atıp yorum atmayı, işte abone olmayı falan bunları eksik etmeyin. Çok çok seviyoruz. Yani bak böyle tarz şeyleri videolar çekiyoruz biz ama hani emin olun ki bir o kadar da korkarak yapıyoruz. Yani belki de baş, birimizden birisinin başına bir şey gelecek, kimse kimsenin ailesini sever.
Erkekliğin onda, onda dokuzu kaçmaktır bence.
Biz kaçarız. Ben kaçarım kendi şahsen adıma sorarsanız. Şimdi arkadaşlar İsa'nın kanalını aşağıya bırakıyorum. Ayrıca da bu götünde bir tane şey var. <laughs> Temiz göte.
Yok. Temiz mi? Ha iyi.
Ee, Instagram kanalı var. Ee, neyden? İsa Motovlog elli iki.
Ana.
<laughs> Aklıma geldi oğlum.
He.
İsa Motovlog elli iki tamam mı arkadaşlar? Orayı koyalım. Başka bir söylemek istediğim bir şey var mı kardeşim? Bir daha geleceğim böyle videolara.
Geleceğim abi.
Korktun mu bu akşam?
Gelirim. Yok.
Oğlum az önce gittiler değil mi amına koyduklarım?
Lan ne ara geçti lan buna koyayım buraya.
Oğlum orada değiller oğlum. Oradan nasıl geçeceğim? Allah'ın kitabı söylüyorum. Şuraya bir çeker misin? Dilen oraya, dilen oraya, dilek dilek. Bak oradan ara, bahçeden geçse nasıl gidecek oraya? Bak oradalar. Zil siklet hadi hadi hadi. Benim, benim motora bin, motora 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 motora. Benim motor nerede amına koyayım? Kapat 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 kaydı kapat.